Oktay Usta sen neler yapmışsın böyle? Tam pastanelerde olduğu gibi orijinal krem şokola tarifi Oktay Usta'dan geliyor. Buyurun birlikte hazırlayalım. Kıymetli seyircilerim, pastane usulü krem şokola hazırlıyorum. Şimdi bir ev usulü var, bir de pastane usulü var. Pastane usulü olanı böyle kaşığı daldırdığınızda böyle sakızlaşmış, ipeksi kıvamında olur. İşte şimdi onun tam aynısını yapacağım inşallah sizler için. Efendim neler var malzeme listesinde? bir litre süte ihtiyacımız var. bir su bardağı toz şeker. Burası krema sonra üzerinde yer alacak. Bir çorba kaşığı mısır nişastası, iki çorba kaşığı un, bir tane yumurtanın sarısı, üç çorba kaşığı kakao. Burada seksen gram bitter e, sütlü çikolata var ama yüz gram olursa daha iyi olur. Kıvam alması için de bir çay bardağı sıvı krema veriyoruz. Bütün detaylarıyla, dokusuyla, her şeyle paylaşıyorum. Lütfen takipte kalın. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyor. Önce tenceremizin içerisine iki çorba kaşığı unu alıyoruz. Tepeleme dolu değil. Yani ona yakın bir durumda kıymetli seyircilerim. Ee, burada üç çorba kaşığı kakao. Ver sevgini aşçım. Bir çorba kaşığı da mısır nişastası. Bu üçlüyü verdikten sonra şimdi e, bir de şekeri veriyorum. Bir su bardağı da toz şeker kıymetli seyircilerim. Ee, çok şekerli olmuyor, tam kıvamında oluyor. Şeker, kakao, un, e, hepsini karıştırıyorum. Şimdi sırada yumurta sarısı ve süt geliyor. Bakalım Oktay Usta pastanelerde aldığımız böyle çocukların şöyle şuralarına çikolatalar sürülür de diliyle yalarlar ya, tam o kıvamda şokola geliyor. Pastane şokollamız kaynamaya başladı. Ceylan gözü oldu. Kıvam çok başarılı. iki kaşık un, bir kaşık nişasta, üç kaşık kakao ile hazırlıyoruz. iki dakika pişiriyorum. Bak kaynadı kıymetli seyircim. Şimdi ocağın ateşini kapatıyorum. Ara ara karıştırarak soğutacağız. Ama soğutmaya geçmeden önce kıymetli seyircim sıcakken içerisine neyi dahil edeceğiz? Çikolata. Ne kadar? Ee, burada seksen gram var. Tavsiyem yüz gramdır kıymetli seyircim. Yani imkanınız varsa yüz gram koyarsanız iyi olur. Şimdi çikolata sıcaklığıyla eriyecek. Ara ara karıştıracağız. Oda ısısına geldikten sonra da içerisine e, sıvı krema verip ondan sonra çalıştırma bölümü en önemli aşamaya geliyoruz. Lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Yavrularınız bu tada bayılacaklar. Oktay Usta'dan geliyor.
Şokolamız tamamen soğudu. beş altı dakika çalıştırdık. Kıvamını aldı. Şimdi bardaklara paylaştırma vakti geldi. Bardakları da buldum kıymetli seyircilerim. Hemen e, tellerini çıkartıyorum. Ama ne yapıyoruz? Fişten aldıktan sonra bu işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi hemen kıvamını sizlerle bir paylaşayım kıymetli seyircilerim. Nasıl bir kıvamda olmalı? Oktay Usta bir görelim diyen seyircilerimiz var. İşte böyle. Görüyor musunuz? Şelale gibi akıyor. Adeta bir çikolata şelalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hemen getiriyorum bardaklara, paylaştırma bölümüne geçiyoruz. Bardaklara paylaştırdıktan sonra bitiyor mu? Bitmiyor. Bir dokunuş daha var. E, lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Sunumu çok önemli. Detaylarıyla inşallah sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Canım benim, sevgiyle hazırlanmış. Tatlımızı kup bardaklarına paylaştırdıktan sonra bir on on beş dakika bekletin. Şöyle yelpaze yaparak biraz üzerinde bir kaymak yapsın kıymetli seyircilerim. Üzerine bir sert bir tabaka oluşsun ki üzerine eleyeceğimiz e, kakao direkt erimesin içerisinde. Ondan dolayı bu işlemi yapıyoruz. Şimdi tek tek tabağa alıp üzerine kakao eleyeceğim ki dökülen kakaoyu tekrar kullanabilelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ufak dokunuşlarla e, özellikle kup bardakların kenarlarına da yapışsın. Canım yapışır mısın? Dikkatli bir şekilde her yerine kakao eliyorum. Elini korkak alıştırmak usta. Niye böyle yapıyorsun canım? Hı, tamam. Şimdi olmaya başladı. Evet, üzerine beyaz bir şey, özür dilerim. Beyaz, <laughs> kakao ne zamandan beri beyaz oldu usta diyeceksiniz. Üzerine kakao kaplayıncaya kadar hem bardağın hem de e, şokolyanın üzeri şu anda bakın ne oldu? Kakao ile kaplanmış oldu. Görebildik mi? Daha yakına getirebilir misiniz? Gördük, tamam. Efendim hepsini bu şekilde tamamlıyorum. Toplam kaç taneydi? dokuz tane çıktı. Ölçümüzden dokuz adet çıktı kıymetli seyircilerim. Oldukça da bereketli. Şimdi süsleme bölümüne geçiyoruz. Pastane şokolamız gerçekten güzel bir görüntüye kavuştu kıymetli seyircilerim. Efendim beş yıldızlı otellerde, pastanelerde yiyebileceğiniz ve bu güzel tatlının yüzde yüz aynısını sizler için hazırladım. Kıymetli seyircilerim, üzerine kakaosunu eledik. Şimdi bu normalde dört beş saat dinlenirse çok güzel olur. Hatta bir gece eğer buzdolabında beklerse var ya, ertesi günü daldıran kaşığı şöyle, şöyle yapacak. Hmm, daha önce ben böyle bir şey yiyemedim dedirten bir tatlı. Son vermiş olduğumuz çırpmadaki süt ya da kremayı kıymetli seyircilerim, onu dikkatli bir şekilde dökerseniz işiniz garanti olur. Oktay Usta'dan tarifler gelmeye devam ediyor. Lütfen kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Size çok seviyorum. Afiyet, bal, şeker olsun. Hoşça kalın efendim.